Ondan sonra çık yukarı şeyde mumları da göster.
Tabii ki mevsimsel geçişler de bizi etkiliyor. Sonuç itibariyle biz arıcılığı serada yapmıyoruz. Açık alanda ve iklime bağlı bir şekilde yapıyoruz. Ee, geçen yıl çok iyi bir sezon geçirdik. Çünkü iklimsel olarak çok iyiydi. Ee, bu sene biraz mevsimsel geçişlerin e, sarkması nedeniyle e, evet bal rekoltemizde bir düşüş söz konusu. Ee, Sinop kestane balı aslında tarihi süreç içerisinde bakarsak bundan beş yüz yıl önce nasıl bir bal üretiliyorsa Sinop'ta bugün de aynı bal üretiliyor. Sebebi de şu, Sinop'ta kapama kestane bahçeleri yok. Yani tapulu bir arazide aşılı kestane üreten insanımız, çiftçimiz yok, üreticimiz yok. Orman ürünü olarak tamamen doğal, organik bir şekilde yetişiyor kestane ağaçlarımız ve bu da tabii ki bizim bal kalitemize yansıyor. Tamamen arı doğal bir şekilde doğadan getiriyor ve üreticilerimizin de büyük çoğunluğu, hatta tamamı e, üretim aşamasında çok dikkatli bir şekilde e, davranıyorlar ve e, organiğe yakın doğal diyebileceğimiz bir bal üretiliyor.
Balımız kestane balı, orman gülü balı, kısacası orman balı, kestane oranı yüksek. Balımızın kalitesi e, Türkiye'de e, Sinop balı, kestane balı olarak duyulmuştur. E, tescilli, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan e, onaylı bal hasatımızı yaptık. Bu sene bereketli bir aydı.